Hadi gel bakalım. Bir, iki, üç. <laughs> Kaydık. Tamam, bir daha çık hadi. Hadi bir daha. Evet. Çok güzel burası. Sevdi burayı. Bir, iki, üç. İstersen bak buna da binebilirsin. Tamam hadi. Bekliyorum anneciğim, hadi kay. Wow. Aferin anneciğim, çok güzel. Başka bir sürü oyuncak var, onlarla da oynayabilirsin. Tamam, onda da oynayabilirsin. Başka oyuncaklarda da oynayabilirsin. Bir, iki, üç. <laughs> Bir daha, tamam hadi bir daha. Tamam, oradan geçebilirsin anneciğim. Hadi bakalım. Yok yok, düşmezsin anneciğim. Tutun. Aferin. Vay Öykü, çok güzelmiş burası. Tamam, bir daha geri dön istersen orada. Bak burada da kaydıraklar var. Öykü. Evet, burada da kaydıraklar var. Bir, iki, üç. Öykü top havuzuna düştü. Abi yok aşkım burada. Sen teksin şu an. Ben nasıl geleyim annem, beni oraya almazlar. Hadi sarı topu göster bana. Sarı topu göster. Hangisi sarı top? Evet, kırmızı topu göster şimdi. Kırmızı top. Kırm Evet, şimdi mavi topu göster bana. Evet, şimdi yeşil topu göster. Evet.
Mavi top. Yeşil top, kırmızı ve sarı top var burada. Tamam anneciğim. Geç oradan.